Yeni bir günden ve yeni bir videodan herkese merhaba. Ben Ezgi. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok uzun süredir çekmek istediğim bir içerik çekeceğim. Nişan seleleri, nişan bohçaları. Görmüş olduğunuz gibi valizlerden de anlayabilirsiniz. İçeriklerini göstereceğim. Aslında bizim nişanımız yaklaşık bir sene önce oldu. Selelerim de nişanda gelmişti. Biz böyle çok geleneksel gitmek istemiyorduk. Daha önceki videolarda da bundan bahsetmiştim. Ama hem hediyeleşme olsun diye hem de adetlerimizi yaşatmak için yaptık. Bu kişinin ihtiyaçlarına göre değişen bir şey. Biz günlük hayatta da kullandığımız ürünleri almayı tercih ettik. Yalnız şöyle bir durum oldu. Mahir'in annesi Saadet annem dikiş nakış öğretmeni olduğu için skalayı biraz yukarıya çıkardı. El işleri de çok fazla var valizin içerisinde. Pijamalar, kozmetik ürünleri, hepsine yer verdik. Hepsini tek tek açıp sizlerle paylaşmak istiyorum. İsterseniz daha fazla lafı uzatmadan hemen ürünleri incelemeye başlayalım. Evet, en sevdiğim makyaj malzemeleriyle başlayalım hemen. Şöyle bir valiz aldık. Bunu mesela tatile giderken de kullanabilirim. Zaten ben küçük makyaj çantası kullanamıyorum. Normalde de makyaj çantalarımın ebatları hep büyük oluyor. Böyle açıyorum. Bana bir makyaj çantası, bir büyük boy valiz tercih etmiştik biz. Mahir'e de aynısının grisini aldık ama onunkinde makyaj çantası yok. Sadece düz valizi vardı. Şöyle bunları hiç açmadım. Geldiği gibi duruyor. Tabii içlerinden kullandığım ürünler olmadı mı? Oldu. Zaten ben günlük ihtiyacım olan ürünleri tercih ettim. Saadet annemin de içine ekledikleri olmuş. Hemen başlıyorum. Elime gelenle sırası böyle. L'Oreal'in bir göz kremi var burada. Daha sonra gene L'Oreal Paris'in peelingi var. Ben bunun yeşilini de kullanıyorum. Bu da kırmızı olanı. Kırmızı yosun özlüsüymüş. Böyle koyuyorum. Gene L'Oreal Paris'in nem terapisi suyu, aloe veralı. Bunu da kullanıyorum. Bu yağlı ciltler için nemlendirici olarak kullanıyorum ben bunu. Makyaj altı bazı olarak da kullanıyorum. Simple'ın içermeyen likit bir nemlendiricisi var. Bu Sebamed'in gene bir kremi var. Şöyle ilerliyorum. Bir tane Farmasi'nin makyaj temizleme mendili var. Ben Micellar su tercih ediyorum ama bunu da böyle koymuşlar. Bu da güzel. Tatillerde vesaire kullanışlı olur. Bu da gene Maybelline'in kontür stick'i. Böyle medium olanı. Bir tarafı aydınlatıcı, bir tarafı kontür stick. Bunu da kullanıyorum ben.
Bu gene Infallible kapatıcısı var L'Oreal'in. Bu çok güzel. Yani direkt bunu fondöten olarak bile kullanabilirsiniz. Daha sonra Flormar'ın bu mat fondöteni. Ben üniversite yıllarımdan beri, öğrenciliğimden beri hep bu Flormar'ın mat fondötenini kullanıyorum. Bir de bunun beyaz kapaklısı vardı. Onun da kapatıcılığı gene çok güzel. Bu üç yüz bir numarası benim fixtir yani. Hep bunu kullanırım. Burada bir Golden Rose'un maskarası var. Kalın fırçalı bu da. Ben iki kat geçiyorum. Bir ince maskara, ince fırçalı maskarayı kullanıyorum. Bir de kalın fırçalı olanı kullanıyorum. Burada Farmasi'nin bu meşhur Zen maskarası var. Bunu da kullandım daha önce. Daha sonra Flormar'ın böyle bordo bir mat ruju var. Ama tam bir bordo. Bu pastel falan getir götürünü yapar. Çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. Bitirdim. İki tane bitirdim hatta ben ondan. Böyle Rossmann'dan bir allık fırçası, far fırçası var. Flormar'ın gene kalem eyeliner var bu. Şöyle göstereyim. Gratis'ten Bee Beauty'nin bir maskesi var. Yani bu aslında yorumlarını okudum daha sonra aldıktan sonra. Bu jojoba yağı ve kaktüs özlü. Çok bir numarası olduğunu düşünmüyorum. Parıltılı soyulabilir maske diyor. Denemedim. Deneyince yorumlarımı paylaşırım. Gene burada Bee Beauty'nin saç parfümü var. Burada minik bir vücut spreyi var. Bunlar hep böyle tatillerde kullanmak için. Büyük ebatlarını kullanıyorum. Şurada iç gözümde gene bir şeyler var. Burada bir highlighter var. Göstereyim. Revelation'ın bu da. Watsons'tan almıştım bunu da. Çok güzel, bakar mısınız? Çok tatlı. Alexavier'in bir allığı var. Highlighter olarak da kullanılabilir. Bronz renklerde. Ben allık zaten hep fix bronz renklerde kullanırım. Flormar'ın gene bir allığı var. Hemen gösteriyorum. Burada Flormar'ın sıfır iki medium'u var. Bu da pudra sabitlemek için. Flormar'ın bir far paleti var. Nude renklerde. Kahve tonları var. Çok renkli göz makyajı tercih etmiyorum genelde zaten. Hep böyle bu pastel tonlardan gidiyorum. Bunun da renkleri çok hoşuma gitmişti. Gene burada Note'un bir ürünü var. Bunun rengine bakayım. Bu da siyah. Şöyle göstereyim. Mat siyah bir far. Tekrar burada Golden Rose'un bir farı var. Bu da beyaz ve krem arasında. Böyle göz altlarını sabitlemek için. Makyaj malzemeleri bu kadar. Şimdi kişisel bakım ürünlerinin olduğu bir sele var. Onu da gene kendisi hazırlamış Annem. Onu göstereyim hemen size. Sele mi diyeyim, seleye geçelim. Bunlar ilk geldiğinde çok güzel süslüydüler. Tüllerle, değişik güllerle süslenmişti. Bunu da gene Saadet annem kendisi tasarlamış. Bakın üzerinde böyle minik kedimeli danteller var. Gene burada da herhangi bir sıra gözetmeksizin elime gelen ürünlerle başlayacağım. Bu Revox'un şampuanı. Bunu Watsons'tan almıştık. Biyotin ve kolajen var içeriğinde. Cam bir şişesi var. Normalde de zaten bu ürünü kullanıyorum ben. Urban'ın bir şampuanı var. Bu da çok güzel bir ürün. Benim saçlarım sarı olduğu için ve genelde hep ben gri cila yaptırdığım için saçlarım ister istemez çok fazla yıpranıyor. O yüzden Urban'ın ürünlerini sık sık tüketiyorum. Bunun saç spreyini de kullanıyorum. O da çok güzel. Böyle buraya Farmasi'nin e, makyaj sabitleyicisi var. Farmasi'nin bazını kullanıyordum. Sabitleyicisini hiç kullanmadım ama güzeldir diye düşünüyorum. Ve bu La Roche-Posay'nin deneme kiti var. Bunların büyük boylarını almıştım ben. Bunu da yanında hediye vermişlerdi. İçerisinde yüz temizleme jeli ve günlük nemlendiricisi var. Bunlar da çok güzel gerçekten. Benim cildime çok iyi geliyor. Ve dermatologlar bunu tavsiye ediyor genelde. Denemek isteyen arkadaşlara tavsiye ediyorum. Ardından burada böyle bir Avon'un parfümü var. Bir tane daha parfümüm vardı ama onu dayanamadım. Hemen açtım, kullanmaya başladım. Calvin Klein'in bir parfümü vardı bir de. Bu da gene Avon'un bir parfümü. Bunun da kokusu çok güzel. Ee, böyle fırça var. Duşta kullanabilirsiniz bunu. Normal kuru fırçalama yapabilirsiniz. Bunu da Gratis'ten almıştım. Böyle gene Gratis'ten bir seyahat kiti diyebilirim. Bunun içerisine işte şampuanınızı, duş jelinizi, saç kreminizi koyabilirsiniz. Tatile giderken veya bir yere misafirliğe giderken kendi ürünlerinizi tercih etmek istiyorsanız, kullanmak istiyorsanız bu kit de çok kullanışlı onun için. Burada Dali'nin iki adet mini ıslak mendili var. Şöyle bir toka paketi var. Saten lastikli tokalar var. Bunları çok kullanıyorum ben. Farklı renkleri de var bende. Ya inşallah bu ürünleri evime de işte çekmecelerime, şifonyerime, komodinlerime birlikte yerleştiririz. Rexona'nın e, bu Shower Fresh'i var. Fix, ben bunu da yıllardır hep hiç şaşmam yani. Başka deodorant kullanamıyorum. kırk sekiz saate kadar kalıcı olduğu söyleniyor ve pudralı olduğu için bana çok iyi geliyor. Bir tarak var. Tangle Teezer muadili bence. Bunu da uzun süredir kullanıyorum. Bir tane daha var bende. Böyle bu dişleri esnek oynayabiliyor. Yani saçı yolmadan, yıpratmadan rahatlıkla açan bir tarak. Duşta da kullanılabiliyor plastik olduğu için. Burada gene Bee Beauty'nin bir saç maskesi var. Hindistan cevizli bir saç maskesiymiş. Avon'un bir duş jeli var. Bunun da kokusunu çok seviyorum ben. Koyuyorum. Gratis'ten alınmış cam bir törpü var. Yüz peeling lifi var. Bu da ciltteki bütün ölü derileri arındırıyor. Bundan da çok memnunum ben. Kullanıyorum. Daha sonra bebek pudrası var. Soft pudra, renksiz, sabitleyici.
Gene Gratis'in böyle bir el kolonyası var. Banyo lifi var. Çok fazla örme lif de var valizin içerisinde. Birazdan onları da göstereceğim. Ama ben genelde bunları tercih ediyorum. Böyle bambu olanlar çok kullanışlı oluyor. Bir de onları insan atmaya kıyamıyor diğerlerini, yün olanları. Bunlar kullan at, attığınızda da üzülmüyorsunuz. Şöyle Colgate'in ikili bir diş fırçası konulmuş. Diş fırçası olarak da şarjlı kullanıyorum ama hani dediğim gibi herhangi bir günlük kullanımda veya evime bir misafir gelir, onlara verebilirim bunu da. Gratis'ten alınmış saç açıcı bir tarak. Çok güzel kokuyor. Bu da kendinden kokulu Hindistan cevizi kokusu var. Hatta şu an hiç geçmemiş. Açtığımda bunların hepsi tabii poşetli bir şekilde muhafaza ediyordum ben. Bahsettiğim gibi bir seneyi aşıyor bizim neredeyse nişanlılık sürecimiz. Hala kokusunu kaybetmemiş. Bir kirpik makası var. Göstereyim bunu da. Kirpik kıvırıcı. Elidor'un saç onarıcı bakım kremi var. Bu da çok güzel. Kağıt törpülerden. Yüz temizleme pamuğu, diskler. Bunları çok fazla tüketiyorum ben. Benri'nin, bu da Gratis'in bir ürünü. Kulak çubuğu, bambu. Fabri'nin bir asetonu pompalı sanırım. Evet, pompalıymış. Bir yüz fırçası. Bu da gene banyoda peeling işlemi yapıyor. Bunu da kullanıyorum ben. Bakıyorum hemen. Bir bebek kolonyası Benri'nin. Bunların kokusu da benim çok hoşuma gidiyor. Bunu da almışız. Büyük bir kolonya, kiraz çiçeği aromalıymış. Bu da seksen derece alkollü olması çok güzel. Zaten bir ara artık şey, pandemiden dolayı, koronadan dolayı sürekli kolonyalarda aradığımız kriter seksen derece olmasıydı ya. Bunun hem kokusu çok güzel hem de seksen derece oluşu iyi, kullanışlı. Golden Rose'un dip liner'ı var. Siyah dip liner. Ben zaten eyeliner, dip liner çok fazla tüketiyorum. Bu kalem olarak olanları da kullanabiliyorum. Bunu da çok rahatlıkla kullanıyorum ben. Elim alışmış artık yıllardır çektiğim için. Böyle bir burada şöyle göstereyim. French seti var. Kullandığım renkleri tercih ettim. Ojede çok fazla renkli kullanamıyorum ben. Çok nadir kullanıyorum. Genelde hep fixtir. French, bordo, siyah, kırmızı. Bordo rengi var Flormar'ın. Burada da siyahı var. Son olarak da kozmetiğe dair size gösterebileceğim bu dolgunlaştırıcı şampuan. Ama ben bunu şampuanı kullandım. Şu an bu bendeki sülfatsız saç kremi. Burada da saç kremi var. Bu da gerçekten işlem görmüş saçlar için çok iyi. Resmen ben bu şampuanı kullandığımda saçlarımın dolgunlaştığını hissediyorum. Saçlarım yapı olarak da zaten ince telli. Ama bunlar bayağı hacimli gösteriyorlar. Böyle bunu da boşalttık. Şimdi diğer ürünlerle devam ediyorum. Kozmetiği burada sonlandırıyorum. Devam ediyoruz.
Şimdi valize geçmeden önce şunlar da vardı. Bunları da eve götürmek için açtım. Sarılıydı, ambalajlıydı ve bunları da göstereyim dedim. Ay, ses çıkartıyor çok fazla. Bunların içerisinde de isteme şeker çikolataları ve çerez geliyor. O gelmişti bana da. H and M'in cam kutularından tercih etmiştim. Hem evimde de daha sonra aksesuar olarak da kullanırım diye düşündüm. Gerçekten de kullanılabilir. Mesela takı koyabilirim içerisine. Ee, bir diğeri de burada. Onun da farkı bu alt yüzeyinde cam olması. Açmadım artık bunu. Çünkü ikisi birbirine çok benziyor diye. Diğer selelerin içerisinde bu gelmişti. Ben e, seleleri bozdum. Açtık çünkü hepsine baktık. Valizin içerisinde hepsini topladım. Valizin içi çok dolu. Nasıl açacağım hiçbir fikrim yok. Şunu açayım böyle. Bunun tasarımı da gene Saadet anneme ait. Bu kenarlarında böyle inciler var. Kadife kaplama. Üzerinde fındık gülleri var. İçerisine de tesbih koymuşlar. Ama tesbihler biraz farklı. Güzel tesbihler. Bakın. Böyle çiçekler var. İnciden bir tesbih. Aa, şöyle göstereyim. Bu da böyle kristal. Gene uçlarında el işi oyaların olduğu bir tesbih. Böyle bunları da göstermek istedim. Bir de flexi vardı. Bu nişanlarda hani isimlerin olduğu, çiftlerin isimlerinin yazdı. O da bunlarla birlikteydi ama onu bulamadım. Onu da bulursam bir sonraki videolarımda zaten daha fazla, çok çok fazla çeyiz içeriği çekmeye devam edeceğim. Evim yerleşse de yeni olduğu için ürünleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Hem aslında kullanmaya başladığımda paylaşmam daha iyi olur. Deneyimlemiş de olurum. Onları da göstereceğim. Bir de böyle çanta ve ayakkabıların olduğu bir sele vardı. Terliklerin olduğu, işte ayakkabıların olduğu, çantaların olduğu ayrı bir sele yapmışlar. Onları da göstereceğim şimdi. Valizin içerisinde de birkaç tane terlik var diye hatırlıyorum. Kullandığım bir iki tane daha ayakkabı oldu. Böyle bu tepsinin üzerine getirmişler. Bu tepsi de gene el emeği. İçerisinde tel kırma denilen bir motif var. Ve bunun takımı da var valizin içerisinde. İşte seccadesi, namaz örtüsü, onları da gösteririm. Böyle siyah, klasik stilettolar var, deri. Şöyle küt topuk. Yani kullanıyorum ben. Daha önce bir ofis geçmişim olmuştu. Çok fazla stiletto giyiyordum orada. Günlük hayatımda kullanmasam da gene özel günlerde tercih ediyorum. Böyle gene onun aynı takım bir çantası var. Bu da siyah, klasik bir çanta. Hemen tepsisinde şöyle bakar mısınız? Bu içindeki işlemelerin hepsi tamamı Saadet anneme ait. Bunun içerisine gelmişti. Ayakkabı ve çanta. Böyle süslenmiş bir şekilde. Polaris'in bir terliği var. Onu da göstereyim hemen. Böyle klasik bir terlik. Günlük. Ben parmak arası ve bu formda terlik çok fazla kullanıyorum zaten. Böyle olsun istedik.
Şöyle bir çanta göstereyim. Bu da hasır gibi aslında. İçi böyle saten ve e, pirinç halkaları var. Goldçu ben buna bayıldı tabii ki de. Bu da gene el emeği bir çanta. Bir de e, gene böyle beyaz krem arasında terlikleri var. Onlar da çıkınca onları da gösteririm. Son olarak Crocs'larım var. Ben zaten hakisini kullanıyordum Crocs'ların. Böyle bunlar da hoşuma gidiyordu. Lilasını da istiyordum. Mahir de bunları almış bana. Sürpriz yapmış. Valizi açtım. Bu benim de valizi ikinci ya da üçüncü açışım. Ben de hak verirsiniz ki her açtığımda heyecanlanıyorum. Şimdi genel olarak göstereceğim pijamalarımı, el işleri olanları ama özel olanları da etik olmadığı için detaylı gösteremeyeceğim. Affınıza sığınıyorum. Az önce bahsettiğim çantanın terlikleri bunlardı. Böyle krem rengi. Gene bu da küt burun. Böyle hem günlük giyilebilecek bir terlik. Nişan seleleri, nişan bohçalarının olmazsa olmazı bir takım tüylü terlik. Bunlar da böyle inci pembesi gibi. Çok güzel. Yavru ağzı gibi, pudra pembe gibi. Bunlar da çok güzel. Gene bunları da böyle koyalım. Burada böyle Pentine'in ev terlikleri var günlük giymek için. Biraz küçük gözüküyor olabilir ama benim ayaklarım zaten otuz beş buçuk otuz altı numara arasında. Böyle bunlar var. Bunları misafirlerime de kullandırırım. Böyle Pentine'in bir çift ev terliği daha. Onları da buraya koyuyorum. Ve son olarak Pentine'in bir çift daha ev terliği var. Ve bunları hemen alayım baktıklarımı. Evet, böyle gene bu valizi biraz çekeyim. İçindekilerle devam ediyoruz. Burada çoraplar var. Onları da göstereceğim hemen bir. Hepsini çıkarayım elime gelenleri. Pentine'in çorapları var şöyle. Bayağı daha vardı ama aslında ben kullandım bunlardan birkaç setini. Böyle bunlara bir de küçük küçük nazarlıklar takmışlar. Çok tatlıydı hepsi, çok süslüydü. Çok güzeldi ama biz valize sığdırabilmek için işte. Çünkü çeyiz yaparken annemin evinde de yer kalmıyor artık. O yüzden nasıl daha mantıklı yerleştiririz de gidiyorduk. Böyle bir gene babet çorap. Krem ve vizon renklerde benim tercih ettiklerim. Saadet annem de böyle renkliler de atmış araya. Biz de Mahir'e de yaptık bu arada. Biz de damat selesi yaptık. Mahir'in kullandığı günlük ürünleri, sevdiği, hoşuna gidebilecek olanları aldık.
Bir sonraki videoda da hatta Mahir'e aldığım ürünleri gösterebilirim. Hem size de fikir olur. Damat bohçasına neler konur diye. Çoraplar gene böyle devam ediyor. Şöyle bunun da burasında böyle bir papatya motifi var. Başka var mı çorap? Şimdi başka göremiyorum. Heh, şimdi şuna geçmek istiyorum. Böyle açmama gerek yok herhalde. Az önceki o ayakkabı ve çantanın konulduğu tel kırma ismi verilen motifte bir namaz örtüsü. Bu bir seccade. Şöyle koyayım. Bu gene aynı desende bir havlu. Bunlar böyle tam takım. Daha sonra bir yelek koymuş Saadet annem. Şöyle göstereyim. Bu da gene krem renklerde. Aslında yaptığı şeyler modern, şık. Ben beğendim. Böyle burada bunlar yemeliler işte. Bunu kapalı olanlara hediye edebilirim. Ya da işte evimde herhangi bir mevlüt olur vesaire, gerekli olduğunda kullanırım ben de. Gene burada da bir yelek daha var. Bunun da motifleri bu şekilde. Şöyle koyayım bunu da. Heh. Şimdi bunu ben çok beğendim gerçekten. Bakın. Bu da çok güzel pembe bir havlu. Gene tasarım tamamen ona ait. Aa, çok pardon. Çok pardon arkadaşlar. Az önce gösterdiğim o tel kırmanın seccadesi buymuş. O sanırım farklı runner gibi bir örtüsü. Bunu da böyle koyuyorum. Bu pembenin, pembe havlunun runner var. El işi olarak da bunlar kullanılmış. Ha, korktum şurasına bir şey mi gelmiş acaba dedim. Bu da benim gelin seti diye geçen böyle onlu setim. Bunu da böyle pudra pembesi yine inci pembesi tonlarında tercih ettim. Çok güzel. Böyle bir mevlüt örtüsü var, başörtüsü var. Bu da çok güzel, kibar, krem tonlarda. Şimdi bir de şunlar var. Penti'den almış olduğum takımlar var. Bunları ben beğendim. Böyle göstereyim. Gömlek tarzı zaten, pijama, klasik, pamuk saten. Bu alt üst takım. Böyle de üst üste <laughs> yığıyorum bunları da. Burasını görmeyin arkadaşlar. Çok kalabalık şu anda. Bu da Penti'nin yine alt üst bir takımı. Bu kışlık bir takım. Bunun da renkleri çok güzel. Yumuşacık dokusu. Gene Penti'nin bir takımı daha var. Onu da göstereyim. Bunu da gene Saadet annem seçmiş. Onun zevki. Bu da bu gömlek pijamalardan.
Böyle bir renk tonu var. Leylaklı. Bunların tabii hepsinin iç çamaşırları da var takım ama dediğim gibi onları gösteremiyorum. Zaten e, link bırakacağım ben. Pent'in sitesinde şu an hala bu ürünler mevcut mu bilmiyorum. Çünkü bahsettiğim gibi biz yaklaşık bir sene önce yapmıştık bu alışverişi. Çoğu zaman kalıyor Pent'in. Görmüştüm de online'ında vardı. Oradan size ben gene link atmaya çalışırım. Bu az önceki takımın kuşağı. Bir de böyle son olarak polodan beyaz bir elbise var. Polodan bir çift de spor ayakkabı vardı ama onu kullandım. Buna bile nazar boncuğu takmış. Bakın çok güzel. Çok tatlı. Evet, benim çeyiz selelerimin, nişan bohçalarımın genel olarak içeriği bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Allah isteyen herkese çok daha güzellerini nasip etsin. Hediyeleşmek istedik. Hem de zaten günlük kullandığımız ürünler de ihtiyaçlarımızdı. Onları da aldık. Aslında çok daha fazla ürün vardı ama bahsettiğim gibi tabii bir kısmını kullanıyorsunuz. İster istemez S K T'leri yaklaşıyor. Ya da ihtiyacım olan ürünleri zaten elimin altında varken niye alayım diye düşündüğüm için çoğunu kullandım ürünleri. Farklı içerikli ürünler de vardı ama bahsettiğim gibi etik olmayacağını düşündüğüm için onları paylaşmadım sizle. Benim çeyiz selelerim bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gerçekten geri bildirimleriniz benim için çok önemli, yorumlarınız. Size yardımcı olabildiysem, bir fikir olduysa bu videoda ne mutlu bana. Çünkü bahsettiğim gibi videonun başında da ben de hep YouTube'dan araştırarak ilerlemek istedim ama süsleme işinde de Mahir'in annesinin de bahsettim size, öğretmen ve branşı da bu olduğu için biraz daha benim beklentimin üstüne çıktı. Biz de Mahir'e yaptık. Bir videoda da ondan da bahsedebilirim. Onları da gösterebilirim. Tabii erkeğinki ne kadar süslenir orası tartışılır. Onun da gene içerisine iç çamaşırlarını, eşortmanlarını, kazaklarını, gömleklerini koyduk biz. Terlik koyduk, ayakkabı, kozmetik ihtiyaçlarını, parfümlerini vesaire. Ona da güzel bir valiz yaptık. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla kullanırız inşallah. Allah isteyen herkese çok çok daha güzellerini nasip etsin. Daha dolu çeyiz içerikleriyle geleceğim. Düğüne çok az kaldı. Günlerimiz koşturmacayla devam ediyor. Bir sonraki videoda büyük ihtimalle gene çeyiz ürünlerimi paylaşırım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.